Otorite eliyle yaratıyor. Bunu daha önce söylemiştim, tekrar söyleyeceğim. Dinin asıl tanımı şudur. Toplumun kültlerinin devlet otoritesi tarafından seçilmiş öğeleridir. Yani bir inanış, bir kült, mesela ne kültü olsun, şey olsun, ağaca çaput bağlamak. Devlet bunun bayramını yaparsa eğer, abicim bu bir din öğesi haline, bu bir din haline gelir. Ama şu anda ağaca çaput bağlamayı devlet kabul etmediği için birinin dini değil. Bu kadar basit. Mesela FETÖ'cülük.
Yani <laughs> aynen.
Aha.
Yani dini ritüellerin devlet tarafından da destekli hale geliyor olması gerekiyor.
Kesinlikle devlet bunu kapsayacak. Mesela FETÖ'cülerin kendi şeyi var değil mi?
Hı.
Kültleri var. Menzilcilerin kendi kültleri var. Okuyucuların kendi kültleri var. Eğer herhangi bir devlet bunları devralırsa eğer, biz diyeceğiz ki FETÖ'cülük dini diyeceğiz. Menzilcilik dini diyeceğiz. Dinin tanımı aslında budur. Bir merkezi otorite tarafından toplanmış kültler kümesine biz din deriz.
Ha, bu güzel oldu. Şimdi ben şeyi seyrediyorum. Bu Netflix'te yeni çıktı. Yani biraz Netflix Türkiye'ye yeni geldi. Bu arada şöyle söyleyeyim.
Ha?
Kanada'daysanız Netflix'i Türkiye'den daha önde seyrediyorsunuz. <laughs> Çünkü Kanada'da daha İngilizce çıkıyor. Sonra Türkiye Türkçesi geliyor. Şey geldi.
Aha.
Nasıl tarikat lideri olunur belgeseli seyrettiniz mi? Arkadaşlar.
Ha, ben Netflix yok. Ama izleyen vardır.
Seyretmediyseniz seyredin. Ama seyredemeyecek durumdaysanız ben seyredip ondan bir yayın çıkartacağım. Nasıl tarikat lideri olunabilir? Çünkü benim sorduğum bir soru vardı. Bir tarikat, yani bir kült nasıl din haline gelir? Çünkü bütün dinlerin ortaya çıkışı gördüğüm üzere tarikatların ortaya çıkışıyla benzeş.
Evet.
Hepsi bir dinin farklı bir yorumu olarak çıkıyorlar. Bu yoruma tarikat lideri karizmasını katabilir ki bunun örnekleri çok fazla var. Karizmasını katmayabilir. İlla kendi karizması olması gerekmiyor. Dinin karizmasını da katabilenleri var. Yani örnek veriyorum. Bugün işte menzilciler, bugün işte efendim nurcular. Burada aslında lider karizması yok. Burada lider karizmasını şey yapan, destekleyen din karizması var. Yani din çekiciliği var.
Evet, doktrin karizması var.
Aynen doktrin. Adam sana diyor ki ben Müslümanım. O zaman diyor ki Müslümansan bir şeyhin olacak. İşte şeyhin bu. Çünkü o lider ölür, oğlu geçer, amcası geçer, bilmem nesi geçer. O daha uzun sürelidir o tarikatlar. Lider bazı tarikatlar, işte Jim Jones tarikatı gibi ya da bugün Kore'de olan bazı tarikatlar var. Güney Kore'de.
Evet.
E, aynen yani
<chuckles> Maoculuk var mesela.
aynen. O tür
Sonra şey var, Konfüçyüsçülük var.
aynen Amerika'da birçok böyle hani kült tarikat dediğimiz tarikatlar var. Böyle liderlerin etrafında toplanan tarikatlar. Onlar daha kısa süreli oluyorlar. Yani diğerlerine göre. Çünkü liderin
Çünkü devlet politikaları gereği elini çektiği için abi.
aynen. Bir de orada lider şeyi var abi. Lider karizması var. Liderin karizmasını yerle bir ettiği zaman o da yerle bir oluyor. Ama liderin karizmasını yerle bir etmek çok zor. Yani kadın bak kadın tarikat kurmuş. Bak olaya bak. Tarikatın içerisindeki bütün muritlerin cinsel ilişkisi yapması yasak.
<chuckles>
Kendisi yapıyor ama. Herkes para çalışıp para getiriyor tarikata. Bak çalışıp para getiriyorlar.
Bu dediğin aklıma bir dini getirdi ama hangisi acaba?
Hiç <laughs>
<laughs>
herkes çalış orada cinsel ilişki yasak değil. Sadece sınırlı. <laughs> Herkes ya kendisine sınır yok.
<laughs> Sınırlı. Kendi sınırsız.
O özel şeyi bile var. Hükmü bile var.
Hükmü bile var.
Aynen.
Evet. Buyur abi.
Herkes abi para kazanıp tarikata getiriyor. Kadın zengin. Okumak yasak. Kadının oğulları işte Batı ülkede Avrupa'da okuyor. Tamam mı? Diyor, bu arada lider, tarikatın lideri çok nadir bir şekilde kadın. Bu da çok nadir. Abi kadını işte polis baskın düzenliyor, alıyorlar, içeri götürüyor, yatıyorlar falan.
Hı hı.
Bak kadının müritlerden birinin çocuğunu öldürmüşler. Çocuğunu öldürmüş ya. Çıkıyor mahkeme demesi lazım ki ben benim çocuğumu işte bu emir verdi öldürdü ki biliyor onun emir verip öldürdüğünü. Babası ya çocuğun babası diyor ki kadına söyle diyor yani çocuğun babası diyor ki söyle bak o öldürdü falan diye. Diyor ki hayır benim çocuğum kalp krizinden öldü diyor. Bak mahkemede kalp krizinden öldü.
Evet. Evet.
Kendi çocuğu üzerinde yapıyor. Kadın şu anda hala o tarikatın lideri. Hala çalışıp para getiriyorlar. O işte bazı birkaç tanesi mesela çıkıyor kaçıyor filan yani hani kurtuluyor kurtulan diyor ki siz diyor hainsiniz diyorlar. Yani
Şöyle, evet.
bir liderin de karizmasını yerle bir etmek çok zor.
Şöyle çok zor. Şöyle bir kavram vardı zaten merkezi otoriteler o sülale ve aile bağlarındaki bireyleri kapmak için zaten dini ortaya atar ki insanlar kabileleşmesin, aileleşmesin, aile bağları zayıflasın ki devlet bağları güçlensin diye ortaya bu yapıyı koyarlar. Din yapısını koyarlar.
Aynen. İşte burada hı hı.
Amaç zaten burada da zaten şu örneği görüyoruz. O adamın kendi oğluyla aile bağı o kadar zayıflamış ki o kadar kendi dinini diyeceğim artık. Dinine bağlanmış ki kendi aile bağlarını yok etmiş o yapı.
Ya zaten şey işte bu konuyu anlatan belgeseli yapanlar da diyorlar ki işte yani sizin aile bağlarınızı yok etmeye çalışıyor diyorlar. Onlar diyor ki yani bizim ailemiz yok. Bizim ailemiz şey işte tarikatın kendisi yani. Aile tarikatın kendisi şey değil.
Evet.
Yani senin bir ailen yok. Ailen burası diyor sana.
Ne zaman Ne zaman ki o tarikat devlet tarafından himaye altına alındığında adı din haline gelecek. Dinle tarikatların ve kültle tarikatların devlet dinden farkı merkezi otorite tarafından sahiplenmek veya sahiplenilmemektir. Hatırlarsın şey vardır.
Hristiyanlık gibi.
Hı hı. Bilirsin. Dünyanın ilk tapınağı, Beyaz Tapınak, Ur şehrinde bir tarikat olarak başlıyorlar.
Evet.
Şöyle başlıyorlar abi. Yazılı kayıtlardan biliyoruz. Bu adamlar çiftçilere, bu adamlar temple sözcük anlamı olaraktan şey zaman demek, zaman ölçüm yeri demek. Bu adamlar Ur şehrinde, bugünkü Güney Irak'ta
Hı hı.
kendi müritlerine tarlalarını ne zaman ekeceklerini ve kimin hangi tarlayı alacağını söyleyen bir tarikat. Aslında yararlı bir işle işe başlıyor bu tarikat. Sonra tarikatlaşıyor. En sonda abi bizim bildiğimiz ilk din ortaya çıkıyor. Ur şehrinin dini. Toprak tanrıçayı da muhtemelen bunlar yarattı. Bilmiyoruz bu konuyu. Çünkü daha eski yazılı kaynağımız yok. Bildiğimiz en eski toprak ana yazı şeyi bunlara ait. Ur şehrindeki Beyaz Tapınağa ait.
Hı hı.
Dünya üzerindeki ilk din olması sebebi şehir devleti olan Ur şehrinin bunu kendi devlet dini olarak alması. Rastlantı değil yani. Örneğin şeyin <clears throat> Poseidon güneş tanrısı Helios tapması şeylerin, Troyalıların. Çünkü adamlar denizci. Şeylerin Atinalıların Athena'ya tapması. Adamlar zeytinci. Şey değil, rastlantı değil. O her şehrin tapınağı, o yani ilk merkezi devlet tanrılarının olmadığı dönemlerde her şeyin
Her şehrin kendi tanrısı var. Aton gibi.
evet, doğru. Çünkü içindeki o tarikatlar, o iş cemaatinin tarikatları, tabii tarikatlaşıyorsun bir zaman sonra.
Hı hı.
O şehrin yöneticileri tarafından himaye altına alınıyor mecburen ve şehir meşrulaşıyor. Çünkü mesela herkes o iş yapıyor zaten Ur şehrinde. Veyahut da bugünkü Milet şehrini düşünün. Orada Meandros'tur ana tanrı. Milet şehrindeki Meandros. Herkes Menderes Nehri'nden besleniyor. Adamın hayatı bu. Dolayısıyla bütün halkı bu tarikatı toplayabiliyorlar. Bu tarikat da aslında şehir devleti tarafından destek gördüğü anda şehrin kendi dini oluyor. Adamların da baş tanrısı Meandros.
Şeyde işte Mısır'da Aton tanrısının baş tanrı haline gelmesi olayı var ya, bu onunla aynı zaten. Yani Aton da bir şehri tanrısı.
Kesinlikle. İlk
Tebin'di galiba ya da yanlış hatırlıyor olabilirim. Yani
Aton şehrinin, evet.
evet. Yani Firavun Aklaton geliyor, diyor ki benim şehrimin tanrısı tektir. Başka bir tanrı yoktur diyor. Çünkü her şehrin kendine göre bir tanrısı var.
Bütün Mısır için, evet.
Evet. Bütün Mısır için tek şehir tanrısı. Yani aslında tek tanrıya geçiş bu. Yani bütün Mısır'da her şehrin kendi tanrısı var. Mesela işte senin az önce örnek verdiğin gibi bölgelere göre değişen tanrılar. Sonra Firavun geliyor, diyor ki hayır kardeşim böyle bir şey yok.
Kesinlikle.
Bir tek benim tanrım var diyor. 21 yıl tahta kaldığı sürece atom dini ortaya çıkıyor.
Heh, Hititler de benzer bir şey yapıyor ama Hititler şöyle bir şey yapıyorlar. Ele geçirdikleri her şehrin tanrısını alıyor.
Tanrısını alıyor.
Reddetmiyor, alıyor, merkezine götürüyor. Böylece bir üniterlik sağlıyor.
İşte bin tanrılı devlet diyorlar diye ona.
Akenet O evet doğru. Adı buradan geliyor. Akhenaton'sa ilk kez bir reform yapıp diğerlerini reddetti. O yüzden ilk kez tek tanrı diyoruz ya.
Aynen. Mustafa Atatürk bu hikayeyi kendisi yazmıştır bu arada.
Bu sebepten ötürü.
Türk Tarihinin Ana Hatları kitabının Mısır bölümünün komple Atatürk yazmıştır. Bak düşün, adam Mısır bölümünü yazmış yani. Ve 7 yıl sonra Mısır bölümünü yazıyor. Akhenaton'u yazıyor ve yani bugün baktığımız zaman hikaye doğru hikaye. Aynı hikayeyi yazmış adam. Demek ki o dönemin şeylerini incelemiş, yazıyor, bitiriyor filan. Ondan sonra sonunda da diyor ki işte masum ve cahil insanları onlarca Allah'a inandırmak, Allah'ları belli gruplar toplamak, en nihayet tek Allah ilan etmek tamamen siyasetin neticesidir diyor. Çünkü Akhenaton bunu siyaseten yapıyor.
Doğru. Ve Akhenaton döneminde şey bitiyor biliyorsun değil mi?
Ve o
Yukarı ve aşağı Mısır'ın hakimi ifadesi bitiyor.
bitiyor. Bitiyor. Zaten şey yani bütün Mısır'a hükümdar oluyor herif.
<chuckles>
Yani bütün Mısır imparatoru oluyor.
Çünkü tek tanrıya geçiyor.
Aynen, tek imparator oluyor. Ve zaten Kur'an'da da var bu arada. Kur'an'da Yusuf suresinde şöyle bir ayet var. Diyor ki lan birçok tanrıya inanmak mı daha iyidir? Tek bir tanrı etrafında birleşmek mi daha iyidir? Aa, Akhenaton aynısı. Akhenaton aynısını söylüyor. Ulan birçok şehrin tanrısı var.
Hı hı.
Mısır ikiye bölünmüş. Yukarı Mısır, aşağı Mısır diye. Birbirine ayrılmışlar. Her biri kendi içerisinde bir eyalet sistemi gibi çalışıyor. Her bir şehrin tanrısının kendine ait ruhban sınıfı var. Firavun bir gelmiş, ulan demiş hepsini gör, yürü git demiş, hepsi yürü git, ben bir tane tanrı var. Mısır'ın tek tanrısı demiş.
Evet.
Herkesi tek tanrı etrafında birleştirmiş.
O da güneş.
Şanssızlığı erken ölümü. Bir de çok şey bir adammış.
Doğru.
Bu arada hani Akhenaton hani iyi bir adamdır diye söylemiyor. Hani belki bazıları tek tanrı gibi çok iyi. Tam tersi. Adamın yaptığı zulümlerin işte işkencelerin haddi hesabı yok bu arada. Neyse yani işin o tarafına şey.
Kaçınılmaz yani. Otoriteysen bunlar olur.
Aynen.
Kaçar yok abi. Akhenaton evet öyle bir insan ve bugünkü Museviler de Akhenaton kültünden gelen insanlar. O tek tanrıcılığı oradan oraya sürüle sürüle. Çünkü her yerdeki parlamentolar, o şehir devletleri bu Musevileri oradan oraya sürüp duruyorlar. Aslında Musevilik bir millet değil, bir din sadece, bir anlayış sadece.
Aynen.
Tek bir kral olsun, hepimiz ona tapalım diyenler.
Aynen. Aynen. Ve zaten hemen öldüğünde şey çok küçük Tutankamon.
Adamlar
10, 13 yaşında mı?
evet bayağı genç.
12 yaşında mı? Öyle yani küçüktü yani. Ya en fazla 10, daha mı küçük?
Yok. Hı hı.
9 9'du galiba. Ya 9 ya 10. Ya neyse o yaşlardı yani. Kız kardeşiyle evlendiriyorlar Tutankamon'u.
Evet, Tutankamon doğru, bayağı genç. 17 yaşında öldü.
Evet 17-18 yaşında öldü.
Hı hı.
Neden öldüğü hala bilinmiyor bu arada.
Bir şey yapamadı.
Hala neden öldüğü bilinmiyor.
Evet, kesin değil. Ha işte şeye kadar, İskender'e kadar abi yaklaşık olarak 800 sene boyunca o Museviler orada burada çok küçük gruplar halinde yaşıyorlar. Ta ki işin zurnanın zırt dediği yer Büyük İskender abicim. O Büyük İskender koca imparatorluğu kurunca bütün bu toprakları o generalleri bütün bu toprakları birleştirmek için yeni bir tanrı sistemi ortaya çıkarmak için ellerinin altındaki Musevileri kullanıyorlar. Aslında onlar o zamana kadar kendilerine Musevi demiyorlar. Dikkat ederseniz bütün Musevi kaynakları Büyük İskender'in fetihlerinden sonra başlar. Ki o zaman yazılmaya başlanmıştır. Şeyi bulamazsınız. Yoktur mesela. Eski Ahit'in İskender öncesinde dönemden kalan yazıtları bu yüzden yoktur. Musa bu yüzden yaşamamıştır. 570 yılındaki şey Aşurbanipal kütüphanesinden eskilerin ne kadar masalı varsa bugünkü Müslümanların yaptığı gibi kendi eski ahitlerini dolduruyorlar.
Aşırmışlar.
Evet. Bu İskender'in, evet.
Ezra yaptı işte onu.
Büyük İskender'in şeyin generalleri kendi kitaplarını topluyor ve ilk Musevi ahitleri çıkıyor ve ilk adam akıllı merkezi devletler çıkıyor. Aslında Büyük İskender'in bu seferleri tek tanrıcılığı, tek kral, tek bayrak, tek devletçiliği ortaya çıkartıyor.
Aynen.
Adam akıllı böyle şey bununla beraber çıkıyor. Bu yüzden Musa diye bir yaşamış, yaşaması herkes biliyor zaten. Milattan önce 4. yüzyıl. Tek tanrıcılığın başladığı dönem.
Musa'nı takip eden Firavun işte yani Musa'nın Kızıldeniz yardığı zaman takip eden Firavun yok. Çünkü o hikayeler ortaya atıldığı zaman Firavunluk yok.
Yok. Yok.
<laughs> Ortada Firavunluk yok.
<laughs> Yok.
Yani hani Firavun sistemi bitmiş, çökmüş,
Kesinlikle.
bitmiş.
Yok. Tekrar şehir devletlere geri dönülmüş. Ne o?
Aynen.
Warlordlara, savaş efendileri döneme geri dönülmüş.
Aynen yani tek bir Firavun etrafında birleşik bir Mısır hükümdarlığı son bulmuş.